Merhaba, sizlere yaptığım şeyleri göstereceğim. Burada deniz kızlarının böyle akvaryumu var. Burada minişler gelebilecek. Burada pony, onlara anne. Ve bahçe kazıyor işte. Ve işte gördüğünüz üzere. Burada kara kedinin şeyi var. Burada böyle bir erkek. Ablası, annesi de orada işte. Hatta göstereyim yakından işte. Ve ablası ve kardeşi. Ve güzel, güzel Barbie. Çok güzel. Onu çok seviyorum. Şimdi geldik en iyi. Burada erkek ve kız tuvaleti var. Burada böyle şey var. Burada evler. Böyle ev işte. Ve Carlos. Ve gitti.